İstanbul Kadıköy'ün sokakları adeta tuvale dönüştü. Dünyaca ünlü 4 sokak sanatçısı Kadıköy'deki binaların duvarlarını dev resimlerle süsledi.
İstanbul'un gözbebeği Kadıköy'ün duvarları tuval oldu. Dünyanın dört bir tarafından gelen ressamlar her bir duvara ayrı bir resim çizdi.
Mahalle aralarındaki binaların duvarları adeta birer tabloya dönüştü. Dünyaca ünlü sokak sanatçılarının sihirli dokunuşlarıyla renklenen binalar Kadıköylülerin ilgisini çekti.
Çok güzel olmuş. Geçerken dikkatimi çekti, inceledim. Süper olmuş.
Resmi çok beğendim. Çok manzara.
Sokakta yakıştı mı?
Manzara çok güzel.
Bazı vatandaşlarsa farklı fikirler ortaya çıkardı.
Duvar biraz keşke daha güzel bir boyansaydı. Daha canlı gösterebilir. Bir de sönük kaldı.
Ya biz ilk önce Nuh'un gemisi sandık ama Nuh'un gemisinde bunlar yok tahminimce. Çünkü Nuh'un gemisinde ayıcık, oyuncak ayıcık yani yok. Bu kadar oyuncak yok, ayıcık yok.
Kadıköy Belediye Başkanı Selami Öztürk sanatta özgürlüğe dikkat çekti.
Kadıköy'de herkes beyinsel olarak özgürdür. Fizik olarak da özgürdür. Sanatçılar da özgürdür.
Selami Öztürk renklenen duvarlarla ilgili Kadıköylülerin eleştirilerini de dinledi. Sokakların yeni halinin beğenilmesi durumunda pek çok sokak resimlerle süslenecek.
Daha fazla haber ve ayrıntıyı TRT Haber'in internet